Evet dostlarım, bugün kendinize özel kontrol nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Bu arada dostlar gördüğünüz gibi handcam'imiz var. Onun da kıymetini bilin lütfen. Çok uğraştım bu handcam için. Onun için abone olup like atmayı unutmayınız. Bu arada dostlar yanımda iPad 5. nesil ve 6. nesil var. Diğer tarafta da 4. nesil var. Burada 8 var zaten. Onların hepsinde test videosu falan gelecek dostlar. Onun için bildirimleri açmayı unutmayınız. Yani merak edenler olur elbet bunların nasıl performans verdiğini. Evet, bugün konumuz kendinize özel kontrol nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk başta kendinize bir tane kontrol belirlemeniz lazım. Bunlardan önce en önemlisi kendinize bir hassasiyet belirlemeniz lazım. Hassasiyet videom zaten var. İsteyenler o videomu izleyebilir. Evet, şimdi hassasiyetten sonra da kendinize nasıl bir kontrol belirlemesiniz onu göstereceğim. Mesela 4 mü 3 mü 2 mi oynayacaksınız? Yani bana sorarsanız 4 oynayın. 4 her zaman en iyisidir. Benim tercihim. Dostlar kendinize nasıl kontrol yapabilirsiniz? Hemen şöyle şuraya gelin. Bakın sizler için kontrol sıfırlayacağım. Mesela plan 2'ye girelim şöyle. Evet, şöyle şuradan da kontrolleri sıfırlayalım. Bakalım ne olacak plan 2'deki. Şöyle plan 1'e bakayım. Plan 1'deki kontrollerim bunlar mı? Evet. Tamam, kendi kontrollerim bunlar. Şimdi isterseniz plan için kontrollerini sıfırlayalım bakalım kendinize özel hassasiyet ve kontrolü nasıl yapabilirsiniz. Hassasiyeti zaten diğer videosu gelecek. Şimdi dostlar ilk başta telefonunuz ve tabletiniz varsa şöyle bir konumda tutmanız lazım. Bakın bunları şöyle, mesela bu tablet ya. Tablet direkt böyle bu konumda tutun eğer 4 parmak oynayacaksanızsa. Direkt böyle tutun. Mesela bakın parmağınız şu an nerede bak. Parmaklarınızı şöyle şuraya oturtturun. Onların ölçüsünü ve hizasını hesaplayın. Sonra mesela bak benim baş parmağım burası, yani joystick için. Bu joystick biraz daha aşağıda olmalı, biraz daha küçük olmalı. Parmağım biraz küçük olduğu için. Evet, şu an bak mesela joystick tam oturdu. Şey yapmak istiyorum. Ateş etme tuşunu yapmak istiyorum. Bakın mesela şu an bu parmağım nereye kadar uzanabiliyor? En fazla buraya kadar. Biraz gerisini alacağız ve bunu da şöyle uzatacağız. Evet, şu an gördüğünüz gibi biraz da olsa kontrollere falan şekillenmeye başlıyor. Bak mesela ateş etme tuşumuzu da böyle buraya koyduk. Şimdi ise tek gereken şey, yani tek gereken şeyler de bunun hizasında dürbün tuşu lazım. Dürbün açma kapama. Evet, onun için de yine tekrardan bu parmağımızı alıyoruz şöyle, bu baş parmağımızı. En fazla uzatabildiğimiz kadar uzatıp sonra birazdan gerisini de alıyoruz şöyle. Bu dürbün tuşunu da öyle oraya koyup şöyle biraz büyütüyoruz. Hatta direkt 200 yapalım. Sonra dostlar en önemlisi eğil kalk ve yat tuşları. Zaten bunu şöyle şöyle kuralım, koyalım şöyle kafanızı karıştırmasın. Dostlar onlar için de bu baş parmağınızı aynı şekilde böyle buraya uzatmanız lazım ve mesela şöyle şunu da şöyle şurada zaten herkesin bildiği gibi uzanabiliyor. Eğer parmağınız buraya kadar uzanamıyorsa, buraya kadar uzanıyorsa şunu şöyle biraz daha aşağı koyabilirsiniz ama ben yukarıya koyacağım. Sonra bunlar biraz daha böyle büyütüyorsunuz.
Daha bu arada var. Daha yapacağımız çok şey var. Onun için video kapatmayın. Şöyle şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bakın şu an canlı canlı kontrol yapıyoruz. Yani daha ne istiyorsunuz? Evet. Şu an bunları da yaptık böyle. Şu an kontroller şekillenmeye başladı. Bu tuşu şöyle şuraya koyalım. Zaten ona ihtiyacımız yok. Yan tuşunu da şöyle zıplama tuşunu biraz daha hizasına koyun. Böyle bir parmak daha ötesine koyun. Yani şöyle şuraya koyun yan tuşunu da. Evet, yan tuşunu da böyle buraya koyduğumuza göre şimdi ise tek gereken şey eğim alma tuşları, yani eğilme tuşları, artık bunların ne diyorsanız onları koymak. Burada şimdi zıplama tuşunu bir parmak yukarısına alacaksınız. Mesela şöyle şurası çok iyi. Şöyle ikisini de şöyle şuraya koyacaksınız. Biraz büyüteceksiniz tabii ki. Bu boyut yeter. Tamam. Evet, bunları da böyle yaptığınıza göre şöyle. Alt tuşunu şöyle biraz daha şöyle yapabiliriz. Reload tuşunu da şöyle şurada olabilir. Bunlar biraz, biraz daha aşağıda olsun şöyle. Her şey yavaş yavaş gördüğünüz gibi şekillenmeye başladı. Tamam. Şu an eğim alma tuşlarımız hazır. Şimdi ise tek gereken şeyler var. Onlar ise loot alma şeyiniz, yani loot şeyiniz, yakında şeyiniz. Bunu siz kiminiz böyle yapar da bunu. En mantıklısı bak baş parmağınızla loot yapmanız. Daha hızlı loot yapabiliyorsunuz. Size gösteririm zaten birazdan nasıl daha hızlı loot yapabilirsiniz. Şunu da şöyle baş parmağınızın uzanabildiği bir yere koyun. Mesela şuraya uzanabiliyor mu? Uzanabiliyor. Evet, bakın şu arası çok ama çok ideal. Bakın bunu böyle buraya koyabilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi her şey çıkıyor. Şimdi sandık tuşu var. Sandık tuşunu ise sakın ama sakın buraya koymayın. Joystick'iniz kapanır. Loot yaparken hareket edemezsiniz. Onun için de bunu dostlar şöyle şuraya alın. Baş parmağınızın uzanabileceği bir yer alın. Biraz da küçültün, çok büyük zaten %100. Kullanmayın %100'de. 86 ideal. Eğer telefonda oynuyorsanız da 96 veya da 90 yapabilirsiniz. Evet, her şeyi yaptık. Şimdi ise reload tuşu var. Reload tuşunu biraz büyütüp saydamlaştırabilirsiniz. Zaten hepsini en sonunda göstereceğim. Evet, Mark to Location tuşu nerede? Evet. Bu dostlar, yani adamın nerede olduğunu belirten ekip arkadaşlarınızı adamın nerede olduğunu belirten tuş bu. Bu arada bu kapansın bir. Kapan kardeşim. Kapansın alalım. Evet. Ekip arkadaşlarınıza neyin nerede olduğunu belli eden tuş bu. Bunun için de bunu yine ya baş parmağınızın ya da işaret parmağınızın uzanabileceği bir yere koymanız lazım. Bu arada buna baş parmak diyormuşum, kusura bakmayın. <laughs> Dalmışım gitmişim. Bence bunu en mantıklı koyabileceğiniz yer şurası. En azından dersiniz direkt abi şurada adam var falan filan. Şöyle direkt işaretlersiniz. Bakın şu an zaten canlı canlı kontrol yaptık kendimize. Zaten birazdan kontrolü deneyeceğiz. Geldik silah tuşlarına. Şimdi bu silah tuşlarının bize biraz daha yakın olması lazım. Mesela ben birinci silah burada kullanmaktan, ikinci silahı böyle buradan kullanmaktansa hepsini sağ tarafta kullanmayı tercih ederim. Bak mesela hepsini şöyle sağ tarafa aldım. Evet. Bu arada bazılarınız diyecek bu şeyi kapatıyor böyle. Aç kapa tuşlarını kapatıyor. Hayır, kapatmıyor. Zaten onları size gösteririm.
Tabanca zaten işinizi görmez, yine de buraya alın tabancayı. Evet, şimdi şu kaldırma tuşunu sol tarafa koyun. Daha pratik olur sizin için. Çanta tuşunu biraz büyütün. Şuradaki koşma tuşu var ya, şu koşma tuşu. Bunu biraz büyütüp şöyle şuraya getirin. En büyüktü, hatta biraz büyütün. Saydamlaştıracağız zaten sonra hepsini. Şu hızlı koşma tuşunu biraz uzatın şöyle. O zigzag çizmenizi yarayacak. Bunu da böyle gösteriş için biraz da büyütebilirsiniz. Şöyle büyütebilirsiniz. Bu scope hizasını değiştirme tuşu ise şöyle olacak. Şunu şöyle şuraya almanız lazım. Ki scope açtığınızda direkt böyle tak diye 4x'e çekebilirsiniz hatta 3x'e. Tamamdır. Kontrollerimizi şöyle bakın, var mı base? Evet, mesajlaşma tuşunu böyle buraya koyun. Hatta mark location'ı yanına da koyabilirsiniz. Dürbün seçme tuşunuzu hızlı, hızlı dürbün değişim direkt scope açma tuşunun yanına koyabilirsiniz. Gözü ise, yani kamera gözünü ise şöyle şuraya koyabilirsiniz böyle biraz daha büyütüp. Evet, koyduk onu da. Şimdi dostlar, isterseniz bunları biraz saydamlaştıralım. Tabii ki direkt %100 saydam yapmayın. Tuşların yerini falan unutabilirsiniz. Onun için mesela şunu şöyle yapın. Evet. 27 yapın. Şunu da aynı şekilde. Bu kurtar tuşu saydam olmasın. Şu zıplamayı falan saydamlaştırabilirsiniz. Göz görüntüsü güzelliği için. Şunları da şöyle saydamlaştırın. Şu aim tuşları zaten böyle burada kalsın. Evet, dürbün tuşunu ise saydamlaştırabilirsiniz. 23 yapabilirsiniz. O size bağlı. Zaten şurada toplama tuşumuz var. Evet. Sanırım her şey saydam olmaya başladı yavaştan. İsterseniz bakalım kontrollerindeymiş, cidden işe yarıyormuş. Bu arada bazen şöyle şov amaçlı olabilir yani. Şunu da şu dans etme tuşunu artık neyse adı. Şunu alıp şöyle şuraya koyabilirsiniz. Biraz da büyütebilirsiniz, size bağlı. Saydam yapın onu. Tamamdır. Bu kadar. Şu işe yaramayan tuşları ise %100 şey yapın, saydam yapın. Bakalım başka ne var işe yaramayan. Birinci şahıs tuşu tabii ki işe yarar. Bakın onu unuttuk mesela. Şunu da şöyle şuraya bir yer koyabilirsiniz şöyle. Tamamdır dostlar. İsterseniz bakalım bu kontroller cidden nasılmış. Evet. Şu an gördüğünüz gibi rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Yani çok çok iyi oldu. Alışmamızı sağladı bu arada. Yani şu an herkes böyle bakın. Başka birisinden kontrol falan aldığınızda tabii ki de en az böyle 1-2 saat alışma süreci olur ama bunda öyle değil bak. Bak bunda öyle değil. Direkt kendine özel kontrol yapıyorsun. Direkt tak diye alışıyorsun. Saniyeler içinde alışabiliyorsun. Zaten şu an sana gösteririm. Mesela şöyle bir M4 alalım, deneyelim bir şeyler. Şöyle M4'ümüzü alalım. QBS bırak. Şöyle.
Dostlar bu arada eklenti olarak uzatılmış tek alın. Diğerlerini almayın. Zararınız olur. Bu kez hep kolaya alışırsınız ve zorluklarla mücadele edemezsiniz. Evet dostlar, sonra şöyle şuradan 5 alalım bakalım cidden de kontrol kodu veya da benim taktiklerim işe yarıyor muymuş. Bu arada bu kontrollerin de kontrol kodunu isterseniz veririm sizlere. Bu arada yanlış kontrol kodu. Lan yoksa benim kontrollerim yine mi gitti? Dostlar kontrollerim gitmiş ama siz zaten video geri sararsanız anlarsınız. Şu zaten şu an zaten orada her şey aynı, bir tek bu tuş biraz şöyle şuradaydı. 3 parmak için olanı yapmışım ben, yanlış kusura bakmayın. Ama zaten anlayanlar anladı. Şu an zaten göstereyim. Evet, şu an bu kontrolü yapmıştık. Şu şey tuşu orada değildi yani. Şu tuş orada değildi. Şunu şöyle atalım şöyle şuraya bir yaptı videoyu saydım. Tamam. Evet, şu an kontrollerimiz böyle. Evet, bunlar biraz da küçüktü ama onu zaten siz alışırsınız. Yani anladınız zaten siz videoyu izleyenler. Şöyle bakalım. Evet, aim tuşları biraz daha aşağıdaymış. Onu fark ettim. Evet, şu an tam olarak az önceki yaptığımız kontrollere geldik şu an tam olarak. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde kontrollere alışabildim. Eğilme tuşuna biraz alışamasam bile o zaten zamanla yarım saatte falan alışabilirim. Bu arada kontrol ses fazla kalkmış, kusura bakmayın. Mesela şöyle. Yani alıştım kontrolleri şimdi. Zaten alışmak kolay ya. Çünkü siz kendiniz yapıyorsunuz kontrolleri. Kimsenin kontrolünü almıyorsunuz. Ama benim kontrollerimi tabii ki de geçirebilirsiniz. Çünkü ben sizin için kolay olan kontrolü seçiyorum. Biraz kendi kontrollerimi değiştirip. Şöyle hepsini de şey yaptık zaten. Evet dostlar, bu kadardı. Bugün sizlere nasıl kendinize özel kontrol yapılır onu gösterdim. Diğer videomuzda nasıl kendinize özel hassasiyet yapılır onu göstereceğim. Onun için dostlar videomuza like atıp yorum yazmayı unutmayınız. Bu arada abone olup bakın abone olup bildirimleri açın. Evet, söyleyemedim. Abone olup bildirimleri açın. Çünkü dostlar bildirimleri açtığınız zaman size mesaj geliyor. Mesela video altında mesaj geliyor. O zaman herkesten önce izlemiş oluyorsunuz. Bu arada bu araba yeni mi lan? Yok, yeni değil. Evet dostlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Zaten şu an gördüğünüz gibi hem handcam'imiz var hem de normal oyunda zaten görüyorsunuz beni. Dediğim gibi şöyle şurada iPad'lerimiz var. Şöyle şurada iki kutuda. Onların da test videosu gelecek. Daha nasıl hassasiyet yapılır o video gelecek. Bu kadar dostlar. Yani daha çok video gelecek, onun için takipte kalın. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.